Paskalya demek Paskalya çöreği demek. İşte süt var, su var, tabii ki un var. E, şekeri çok fazla değil. Sakız mahlep Paskalya çöreğinin olmazsa olmazı. Zeytinyağıyla başlayıp tereyağıyla bitirdiğim bir hamura döndüm. Ben sonuçtan çok memnunum. Eminim siz de çok memnun kalacaksınız. Şimdi hemen başlayalım. İşe sütü ısıtarak başlamak gerekiyor. Çünkü mayayı sütte aktive ediyoruz. Ha bir de hepsinden sonra bir elli gram tereyağı var ama bu hamurun bir ikinci aşamasında koyacağımız bir şey. Süslemek için de üstüne eğer istiyorsanız tabii ki file badem var. Ee, sıvıyı ısıtarak başlayacağım. Sütü koydum, suyu koydum. Bunun içine bir de şekeri koydum. Evet. Ve bunu hemen ateşe koyuyorum. Bu arada ben unu mam mutfak makinesine koyayım. dört yüz gramının iki yüz elli gramı buraya koydum. Bunu sonra ekleyeceğim. Bir çimdik tuz. Şöyle bir parça karıştırıyorum. Şu zeytinyağını da bu yumurtalara ekliyorum. Parmağınızla sıcaklığı kontrol edebilirsiniz. Hala maya için sıcak ama mahlep ve sakız için doğru bir yerde. Evet, indi. Ilık hala ama kaynak değil. Mayayı öldürmeyecek. Bütün sıvıları birleştirmiş oldum. Bunu bunun ortasına böyle bildiğin boca ediyorum. Bosch'un mam, e, mutfak makinesinde e, bu küçük versiyonu, ev versiyonu. Bende daha evvel bunun kocamanı vardı. Kalan unu şimdi ekliyorum. Böyle uzun uzun yoğurmak gibi bir durum yok. Elinizde yapıyorsanız da uzun uzun yoğurmak yok. Makineyle yapıyorsanız da gene o kadar yoğurmak yok. Bir parça da üstüne un, bu kadar. Şimdi bakın. Çok yumuşak, çok rahat. İşte toplandı bile. Sertleşmesine sebep vermeden şöyle pütürsüz bir hale hemen geliyor. Gerisini de zaten mayalanma aşaması halledecek. Şimdi bunu fırına atacağım. Fırının buharlı bir mayalanma özelliği var. Onu kullanıyor olacağım. Hamur mayalama işte burada. otuz dakikadır bunun içinde ve görüldüğü üzere ilk koyduğumdan farklı. elli gram tereyağı sonra içine koyacağız. O sırada yoğuracağız demiştim. Şimdi hamuru bir patlattım. Biraz ortaya döküyorum. Hepsini birden değil. Yarısı gibi bir şey döktüm. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Şimdi kapağını kapayabilirim.
Kıvamı çok iyi oldu. Hem yumuşak hem hafif lastikli. Şöyle yapıyorum bakın. Bak. Şimdi bunu tekrar buna koyup gene mayalanmaya bırakacağım. Allah'ım gene kabardı. Şahane. Şuraya hafifçe bir un. Şimdi bu hamuru öreceğiz. Bildiğiniz klasik saç örgüsü gibi üç taneyle örebilirsiniz. dört taneyle örebilirsiniz. altı taneyle örebilirsiniz. Ben dört taneyle yapacağım. Onun için tabii ki gramaja da bakıyorum. Birbirine eşit olsun istiyorum. Asla göz kararıyla bu işleri yapmıyorum. Bir bakalım. Böyle yaptım. Bunu şöyle çektim. Sonra öbür uçlardan uzattım. Böyle yaptım. Böyle böyle. Bu bir. Dursun. İlk yaptığımdan başlıyorum. Böyle bir iki yana biraz açıldı. Tamam. Sonra iki el. Birini o tarafa, birini o tarafa. Son numaram. Şöyle başlıyorum. Bak. Hiç geriye gelmiyorum. Sadece elimle ne yaptım? üç yüz altmış derece döndüm. Ortadan havayı aldım. iki yana ittim. İki elimi ters yönlerde. Buraya geldiğimde şu uçları da şöyle uzattım, incelttim. Bunları böyle koyuyorum. Şu ucu şuraya şöyle yapıştırdım. Bir tane daha aldım. Bu ucu da buraya yapıştırdım. Bu ikiyi şöyle yaptım. Bunu da bunun üstüne yapıştırdım. Burası böyle bir hafif şu anda deve hamuru gibi ama korkmayın öyle kalmayacak. Şu ortayı çaprazlamıştım. Bu üste çevirdiğimi bunun altından geçirdim. Yani ortada altta olan dışa çıkarken üstte, ortada üstte olan dışa çıkarken altta. Şimdi bu uçları da şunu görüyoruz. Bunu şöyle alta katladın. Bu da böyle yapıştırmıştın ya. Bunu da böyle alta katladın. Buraya koyuyorum. Bunun bir mayalanması daha var ama mayalanmadan önce bir, hani yumurta sarısı demiştim ya. Bunun içine bir parça su koyuyorum. Bunu öyle çırpıyorum. Şöyle. Şimdi buna sürülüyor. Kalacak. Sonra bir kere daha süreceğim mayalandıktan sonra. Son mayalanma tepsi mayası. Bunu böyle hani üstü kızarık kızarık oluyor ya. Onun için. Gene fırına atıp e, kabartabilirim. Ama bu sefer asla yarım saat sürmez. kırk derece bu otomatik olarak otuz dakika veriyor. Öyle kuracağım ama beş dakika sonra büyük ihtimalle çıkaracağım. Görüldüğü üzere kabardı. Şimdi ben bunu bir kere daha, bu arada fırını da açtım, yüz altmış dereceye.
Bademleri de koydum. Fırına atıyorum. yüz altmış derecede kırk kırk beş dakika. kırk yedi dakika oldu. Çıkarıyorum. Hazır. Evet. Şimdi ben kendime mis gibi bir kahve yaparım. Sonra da bunun içine girerim. Şahane. Şimdi ben hemen şuradan şöyle, ben kalın dilim severim. İnce dilimci misiniz bilmiyorum. Ben böyle kalın dilim. Allah'ım mutluyum. Yani başka hiçbir şey diyemeyeceğim. İçinin kıvamı da doğru. Bakın böyle bu hafif ufak ufak dönmeler var. Açma kadar değil demiştim. Hepsi yolunda. Dolayısıyla aslında Paskalya çöreğinin de en güzeli evde. Niye? Çünkü iyi yemek evde yenir. İyi Paskalyalar.